Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere WhatsApp Aero ile WhatsApp Plus'taki durum e, paylaşımlarındaki hatalar, video paylaşımlarındaki hatalardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bana yorumlarda çok kişiler mesaj attı ve başka e, birbiriyle yorumda konuşan arkadaşlarımı da gördüm. Hani diyor işte bende de aynı durum yüklenmiyor, durumda video paylaşılmıyor veya başkasının yapıldığı durumları göremiyoruz gibi gördüm arkadaşlar o yorumları da ve bana da çok özelden de yazan oldu. Şimdi arkadaşlar ben telefonuma hem Aero'yu hem Plus'ı yükledim. Şimdi e, Plus'a da Aero'ya da giriş yapacağım ve durumları da size göstereceğim telefonumda. Şimdi bakın arkadaşlar, sizdeki sorun sıkıntı neyden oluşuyor? Şimdi onu hep birlikte çözeceğiz. Şimdi benim e, soldaki olan WhatsApp Plus, sağdaki olan ise Aero olan arkadaşlar. Şimdi ben normal WhatsApp Plus'ıma gireceğim. Şimdi normal WhatsApp Plus'a girdim. Bu benim kullandığım kendi WhatsApp'ım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şu an aktif olarak ben bunu kullanıyorum ve durumlara geliyorum. Bakın durumlarda şu anda global yazan yer ben Aero'dan yaptığım durum ve dört dakika önce yaptım. Tıklıyorum buna ve gördüğünüz gibi normal bir şekilde yapılan durumu buradan görebiliyorum. Aero'dan yapılan durumu. Ve ben şimdi buradan geri çıkacağım arkadaşlar. Aero olan WhatsApp'a giriş yapacağım. Durumlara geleceğim. Bakın bu da benim kendi yaptığım durum. Bu arkadaşlar. Biraz önceki yaptığım durum. Yani beş dakika önce yapılan durum. Ben videoda paylaşımı yaptım. Videodan da durum yaptım. Onu da görebiliyorum arkadaşlar sıkıntı olmadan. Yani şöyle söyleyeyim. Ben hem WhatsApp Plus'ımdaki yapılan durumları hem de Aero'da yapılan durumları görebiliyorum. Ve e, resim de atıyorum. Resim de atmakta sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Şimdi ben şu, bu benim kullandığım aktif WhatsApp Plus'ım. Bu da Aero olan. Ben şimdi bu Aero'dan bir resim göndereceğim kendi WhatsApp Plus'ıma arkadaşlar. Bir bakalım nasıl gözükecek. Ben şimdi burada bazı yerleri kapatacağım arkadaşlar ama resmi atacağım. Şimdi ben buraya telefon numaramı gireyim. Şimdi ben kendime bir resim atacağım buradan.
Bu resmi gönderelim. Bu resmi gönderdim ve bana resim geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz önceki attığım resim buydu ve bana resim geldi. Bakın resim de gönderiyorum. Bir sıkıntı yok. Ben de şimdi buradan bir resim göndereyim. Bu resmi de göndereyim. Bu resmi de ben şimdi kendime gönderdim. Diğer WhatsApp'a. Gördüğünüz gibi bu da düştü arkadaşlar. Bu resme de bakalım. Gördüğünüz gibi bu resim de bana geldi. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biraz önce de bahsettiğim gibi hem durum paylaşmalarında Aero'da hem de resim gönderip geri almakta hiçbir sıkıntı yok. Şu an gayet e, stabil bir durumda çalışıyor. Sizdeki sorunların neden kaynaklandığını e, şöyle söyleyeyim sizlere. Belki de uygulamaya gerekli izinleri uygulamalar bölümünden vermiyorsunuz ve uygulamalar bölümünden gerekli izinleri vermediğiniz için de bu sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Uygulamanın gerekli izinlerine bakın. Ayarlar menüsünden uygulamalara geçiş yapın. Oradan WhatsApp'ın gerekli izinlerine bakın. Ondan sonra tekrar deneyin diyorum. Şu anda gördüğünüz gibi video, video paylaşmasını da yaptım ben. Resimlerde de gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Resim alıp gönderebiliyorum. Video da atarım ama videolar uzun. Şimdi çok bekleriz. O yüzden ben video atmıyorum ama videolar da geliyor gidiyor ve durumlara yükleniyor. Ben bunu denedim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik videom bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.